üç basamaklı A B C doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki olduğuna göre altı basamaklı beş A altı B üç C sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar A B C sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki ise ben şunu düşünebilir miyim? A artı B artı C ne olmalı? dokuzun katından iki fazla olan bir sayıya eşit olmalı. Doğru mu? Çünkü neden? dokuz ile bölünebilme kuralı rakamlar toplamı ile alakalıydı. Gelelim diğerine. altı basamaklı diyor. Sayıyı yazalım şuraya bir daha. beş A altı B üç C. Topladığımız zaman bakın rakamlarını. beş, altı daha on bir, üç daha on dört artı A artı B artı C sayısının dokuz ile bölümünden kalanını istiyor. Hemen şuraya geliyorum. Pratik bilgi biliyorum. on dördün dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? beş. Bir de neyi biliyorum? Bakın şurayı biliyorum. A artı B artı C'nin dokuz ile bölümünden kalan kaçtı? iki. Bunu da biliyorum. Şimdi bu sayının dokuz ile bölümden kalanlarını sorduğu için bakın direkt dokuz ile bölünebilme kuralının üzerinde işlettim. on dördün dokuz ile bölümünden kalan beşti. A artı B artı C'nin dokuz ile bölümünden kalan iki idi. Bunların toplamı bakın beş artı iki nedir? yedi mi? Demek ki bizim beş A altı üç şey beş A altı B üç C sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedidir diyoruz sevgili arkadaşlar. üç basamaklı A B C doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre altı basamaklı bir A iki beş B C sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? A B C doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı. Yani A artı B artı C ifadesi neye eşittir? dokuzun katından yedi fazla. Bilmiyorum, sıfır olursa yedi olur toplamları, bir olursa on altı olur. O şimdi bizim için çok önemli değil. Çünkü neden? Bölünebilme kuralını işletmeye devam ediyoruz. Bir sonraki sayı da dokuz ile bölünebilme ile alakalı. Peki bir sonraki sayının dokuz ile bölümden kalanını nasıl bulacağız? Hemen geliyorum. Şuradan rakamlar toplamını alacağım değil mi? bir, iki daha üç, beş daha sekiz. sekiz artı A artı B artı C sayısı. Bunun dokuz ile bölümden kalanını bulacağım. Hemen geliyorum. A artı B artı C sayısının dokuz ile bölümden kalan kaçtı? yedi idi. Getirip yerine yazıyorum bakın. Bu sayının A artı B artı C'nin dokuz ile bölümünden kalan yedi. Buradaki sayı kaç bakın? sekiz. sekiz artı yedi ne yapar arkadaşlar? on beş yapar. on beş sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen rakamlar toplamı diyorum. Hızlı bir şekilde altı olduğunu buluyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Rakamlar toplamından gidiyorum. Yani burada şunu fark etmez. Kafanızı karıştırmasın. Hocam Bunların toplamı sıfır verdiğim zaman yedi oluyor. bir verdiğim zaman on altı oluyor. iki verdiğim zaman yirmi beş oluyor. Hangisini alsam? Fark etmez çünkü yine dokuz ile bölümden kalanı soruyor. İsterseniz yerine yazın bakın. Burada yazalım. sekiz artı yedi yazmıştık. Şimdi sekiz artı on altı yazalım. Yazdığımız zaman ne yaptı? yirmi dört mi yaptı? yirmi dördün dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Rakamları topluyoruz hemen. Bakın yine altı. yirmi beş yazın. Yine fark etmez. sekiz artı yirmi beş ne yaptı? otuz üç yaptı. Rakamlar toplamı bakın yine altı. Anlatabildim mi? Oradaki e, yani sayının yedi, on altı veya yirmi beş olması bizim için önemli değil. Önemli olan şu değer. dokuz ile bölümden kalan kaçmış? Önemli olan bu. üç basamaklı bir beş A doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan üçtür. Hemen yapalım bakın. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamıydı. bir artı beş artı A sayısı dokuz ile bölümünden kalan üç ise hemen diyorum ki bunların toplamı dokuzun katından üç fazla olmalı. Şimdi ben K'ya sıfır verirsem A negatif bir değer çıkıyor. Olmaz. bir veriyorum, dokuz kere bir dokuz üç daha ne yaptı? on iki. Demek ki A rakamının değeri bakın altıdır. A'yı bulduk. Gelelim diğerine. A iki B doğal sayısının A'yı bulmuştuk artık. altı yazıyoruz yerine. altı iki B doğal sayısının altı artı iki artı B sayısı eşittir. Neye eşit olmalı? dokuz ile bölümden kalan beştir dediğine göre dokuzun katından beş fazla bir sayı eşit olmalı. Ben burada K yerine bir düşünürsem dokuz kere bir dokuz beş daha on dört. on dört olabilmesi için B'nin yerine de ne gelmesi lazım arkadaşlar? altı değeri gelmesi lazım diyoruz. Şimdi gelelim altı basamaklı B A bir A B yedi sayısının dokuz ile bölümden kalanı bulmaya. Hemen getirip yerine yazıyorum. A altı idi, B de altı idi. Yerine yazdım bakın altı altı yedi. Bu sayının dokuz ile bölümden kalanı nasıl bulacağım? Rakamlar toplamı ile gideceğim yine. altı altı daha on iki, bir daha on üç, on dokuz, yirmi beş, yedi daha otuz iki bakın. Rakamlar toplamı ne yaptı? otuz iki. otuz ikinin dokuz ile bölümden kalanı nasıl buluyorum pratik bir yolla? Rakamları direkt topluyorum beş. Veya otuz ikiyi şöyle dokuza bölersiniz. Elde ettiğiniz kalan beştir. Bizim B A bir A B yedi sayımızın dokuz ile bölümden kalan değer kaçtır? beştir diyoruz. dört basamaklı bir iki A dört doğal sayısının dokuz ile bölümden kalan beş, iki basamaklı üç B doğal sayısının dokuz ile bölümden kalan yedi olduğuna göre beş basamaklı A B A B üç doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi birinci sayımıza bakıyoruz. bir iki A dört bir, iki, A dört. Doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalanı nasıl buluruz? bir artı iki artı A artı dört toplamından değil mi? Rakamlar toplamından. Bana ne demiş? dokuz ile bölümünden kalan beştir demiş. O zaman bunların toplamı, yani rakamların toplamı dokuzun katından beş fazla bir sayı eşit. Topladım, bakın ne yaptı? dört, altı, yedi. yedi artı A sayısı neye eşit olmalı? dokuzun katından beş fazla bir sayıya. Peki ben burada K'ya bir verdiğim zaman A'nın değeri ne olacaktır? yedi olacaktır diyorum. A'yı buldum. Şimdi gelelim B'yi bulmaya. üç B doğal sayısının, yani üç artı B diyelim. dokuz ile bölümünden kalan kaçmış? yedi. O zaman bu sayı dokuzun katından yedi fazla olmalı. Peki şimdi ben burada K'ya sıfır verirsem buradan B ne olacaktır? dört olacaktır. bir verdiğimde daha büyük, yani çift e, basamaklı bir sayı olacak. Onun için olmaz diyoruz bir rakam. B'nin değeri de dört. Getirip yerine yazalım bakın. A yedi idi, B dört, yedi, yedi, dört, üç. Doğal sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtı diyor. Ne yapıyorduk hemen? Rakamlarını topluyoruz. Rakamlar toplamı nedir bunun? on bir, on bir, yirmi iki, üç daha yirmi beş. Bunun dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Pratik bir yoldan hemen ikisini topluyoruz. Nedir? yedi. Demek ki sayımızın dokuz ile bölümünden kalan yedidir diyoruz.